Efendim, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bir pembe tablo çizdi ekonomiyle ilgili olarak. Ekonomide geldiğimiz nokta biraz doktor ne yersen ye dedi evresi gibi aslında. Dolayısıyla biz şimdi bir haberi izleyelim, ondan sonra üstüne bir değerlendirme yaparız.
Normalleşme adımlarıyla ekonomimizi yeniden rayına oturttuk.
Vatandaş işsizlikten inim inim inliyor, açlık kol geziyor. Buray ne biçim bir aymış?
Öyle vahim örneklerle karşılaşıyorum ki İsmail Bey ağlarsınız. Haftada kaç kere et alıyorsun? Abla ne eti diyor ya. Ne haftası diyor, ne eti diyor.
Cumhurbaşkanı ekonomiyi rayına oturttuk dedi. Muhalefet, işsizlik, geçim sıkıntısı, zamlar karşısında eriyen maaş örnekleriyle karşı ses yükseltti. Ekonomi bir kez daha iktidarla muhalefeti karşı karşıya getirdi.
Vatandaşlarımızı, esnafımızı ve firmalarımızı salgının olumsuz etkilerine karşı korumaya aldık.
Esnafa, tüccara, vatandaşa destek diye borç verdiler. Onu da herkese veremediler. 40 yıldır kendisine vergi ödeyen esnafa 40 gün bakabilmesini beklerdik. Yapabildiler mi? Hayır.
Türkiye'yi kur, faiz, enflasyon üzerinden sıkıştırma gayretlerini boşa çıkarmayı sürdüreceğiz.
Siz varken dış mihraklara ne gerek var? Zaten dış mihraklara el ele vermişsiniz. 2019'dan beri 60 milyar doları da ahmakça yabancılara, dış mihraklara satmışsınız. Koskoca ülke bir grup liyakatsiz komplocu cahil elinde heder olup gidiyor.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği avantajları en iyi şekilde kullanarak hamdolsun ülkemizi bugünlere kadar getirdik.
İçeride dünya lideri, dışarıda pısmış kedi olan saray, sanırız anlattığı hikayelere kendisi de inanmıyordur. Bu ucube rejime geçildiğinden beri milli gelirimiz 145 milyar dolar eridi.
Özel okullardan bahsediyorum ve tedbir alınmadığı takdirde takır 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 iflas eder, kapanır. 750 bin insanı dolaylı olarak işsizler ordusuna katmış olursunuz. Öğrenci başına 10 bin lira işletme kredisi verilmesini öneriyoruz.
Akşener ilçe ilçe gezerken tuttuğu notlarla ekonomiyi anlatırken özel okulların da sıkıntısını dillendirdi. IMF tartışması ise karşılıklı sözlerle yine alevlendi.
IMF'e olan 23,5 milyar dolarlık borcumuzu ödeyerek ülkemize ekonomik bağımsızlığını yeniden biz kazandırdık biz.
O borcun yarısını alan bir kere kendisi. Yetmez, IMF kapısını en son çalan başbakan da kendisi.
Biz asla IMF kapısını çalan bir iktidar olmayacağız dedik ve olmadık.
Geldiğinde 129 milyar dolar olan Türkiye'nin dış borcunu 431 milyar dolara çıkardığından bahsetmiyor.
Covid-19 salgını olmasaydı 40 milyar dolarlık turizm geliri bütçemizde vardı. Cari açık değil, cari fazla rakamıyla devam etmiş olacaktı.
Teyzemin bıyıkları olsaydı amcam olurdu gibi bir laf.
Gerçeklikten kopulmuş durumda. Ekonomi Bakanı ekonominin E'sinden anlamıyor.
İktidarın ekonomi başlığında kurduğu her cümlede muhalefet hem Erdoğan'ı hem de Berat Albayrak'ı hedef aldı.
Tabii işte benim en çok korktuğum şey, bir sürü şey söylemek istiyorum. Birçok not alıyorum ama bu 45 dakika bize nasıl yetecek onu pek bilemiyorum. Ekonomiyle ilgili burada gerçekten şimdiden itibaren söylemeye başlayacağım bir şey var. Türkiye yapısal reformlara ihtiyaç duyuyor. Pansuman böyle küçük küçük efendim bir takım geçici önlemlerle filan biz bu meseleyi halledemeyiz. Yapısal önlemlerin başında da bence ne geliyor biliyor musunuz? Türkiye'de bir müteahhit cuntası var efendim. Bu müteahhit ve inşaat vesayetinden bu ülke kurtulmadığı sürece bizim işimiz zor. Bunu daha sonraki yayınlarda, başka günlerde biraz daha detaylandıracağız.